It's not like making gesture because we are being served by the public library as well.
Manhattan ve civar ilçeler gayet ağır bir şekilde yara aldılar. Sadece fiziksel yapı olarak değil, toplum, buradaki yerleşik toplumun ögeleri de bundan muzdarip oldular. Özellikle Türk-Amerikan toplumunun buradaki işletme sahipleri de ciddi mağduriyetler yaşadılar ve yaralarını sarmaya, işletmelerini tekrar hizmete sunmaya gayret ediyorlar bugünlerde. Bugün burada bulunmamızın nedeni biliyorsunuz Queens bölgesinde yerleşik Türk toplumumuzun da bir vesileyle, bu vesileyle içinde yer aldığı ve özel ve esas ögesi olduğu buradaki yerel toplumun dokusuna belli bir amaçla katkıda bulunmak. Bunun güzel bir örneğini gerçekleştirecek Turkish Community Culture Center burada, TCC ve toplum temsilcileri burada ve bölgenin federal temsilcisi, kongre üyesi Meeks de burada. Benim görebildiğim kadarıyla zaten bu ilişkiler belli boyutlara gelmiş. Bu yardımlaşma, dayanışma açısından burada yerleşik insanımız açısından, bizler açısından çok gurur verici bir tablo. Dolayısıyla bu konuda ön alan, özverili bir şekilde bağışta bulunan ve bizim kültürümüzdeki komşuluk ilişkilerinin değerini, anlamını burada yansıtan Türk toplumlarına da saygılarımızı, sevgilerimizi sunuyoruz.
Us rebuild the Rockaways. We have a $7 million loss between our construction and our books and our contents. And this is just a great example of multiculturalism and people working together. And we thank the Turkish community in a big way. They're a big presence in Queens. Queens is the most ethnically diverse area.
To the chagrin of my family.
This is my father, by the way. He's visiting from Turkey.
Oh, how are you? How you doing?
Helping Hands 2002 yılında kuruldu. Amerika'daki Türkler tarafından. Türkiye'deki Kimse Yok Mu Derneği'nin muadili olarak gerek Amerika'da gerek de dünyadaki, Türkiye'deki ihtiyaç sahiplerine yardım etmek üzere şimdiye kadar Türkiye'de Van depremine yardım ettik.
Sandy yardımıyla ilgili ne yardımda bulundunuz?
Sandy yardımında Türk derneklerini organize ettik. Bir şemsiye kuruluş olarak İş Adamları Derneği, kültür merkezlerini, Organize ettik. Onların hazırladığı yardımları bu ihtiyaç sahibi Amerikalılara ulaştırdık.
Of Helping Hands, a friend of mine who is Yilmaz. Done? Thank you.